Şeye göre bakalım. Ha mesela şu soru zor bir soru mesela. Böyle zor soruları çözelim. E, aslında kümede bunları görmüştük. Şimdi e, kümesinin tanımlı bağıntılardan. Şimdi kaç tane bağıntı oluşturabiliyoruz? E, biz burada kaç tane bağıntı oluşturuyoruz bilmiyoruz ama A kartezyen çarpım A'da kaç eleman var? Eleman sayısı nedir bunların? on altı. Ee, on altı tane eleman var ve bunlardan bir tanesi dikkat ettiysen bir, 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 iki, tabii on altısını da yazmayacağım. Burada on altı tane var. Nasıl e, alt kümelerini nasıl belirtiyorduk? Bu eleman mutlaka olsun dediğinde bu elemanı atıyordum. Geriye kaç tane eleman kalmış oldu? on beş tane. Diyorum ki iki üzeri on beş tane alt kümesi vardır. Ve ben bu iki üzeri on beş tane alt kümenin yanına bunu yazarsam kesinlikle birebir elemanı bulurum. Şöyle bir şey yapmıştık hatırlarsan kümelerde yine. Demiştik ki e, bir tane de değişik bir soru daha yazalım burada. Diyelim ki bire bir elemanı olsun ama bire iki elemanı olmasın. E peki o zaman hem bunu hem bunu atıyordum. Bu sefer geriye kaç tane eleman kalıyor? on iki üzeri on dört tane alt küme yazabilirim. Bunun yanına bire biri yazarım. Bunların elemanların yanına bire ikiyi yazmam. O zaman da cevap ne oluyor? iki üzeri on dört oluyor. Kafana takılan